Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işte. Büyüden ve nazardan korunmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle her türlü Müsibetten korunabiliriz. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul olacak Bugünkü yapacağımız işlem Çocuklarımızın birbiriyle çok fazla kavga etmesini engelleyecek olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın evimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hocam. Bugün sizlerle güzel bir konu paylaşacağım. Bu yapacağımız işlem iş yerindeki çalışanların birbirlerine olan sevgiyi, sadakati arttıracak olan bir işlemdir. Aynı zamanda iş yerine karşı yükümlülüklerini yerine getirmesini sağlayacak olan bir işlemdir. Bu işlemi yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.